Bu videoda hoplayanlar, zıplayanlar ve çatıdan çatıya atlayanların videolarını izleyeceğiz. Bu videolar sosyal medyada karşımıza çıktığında bile bizi heyecanlandırıyor ve korkutuyor. Bu kişilerin bu videoları nasıl çektiğini bilmiyoruz. Kesinlikle evde ve dışarıda denememeniz gereken videolar. Gelin bu heyecanlı videolara birlikte bakalım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. Aynen, temizle kardeşim burayı. Şuraya bak. Yani tek problem oradaki kir mi gerçekten? Çok yüksek, oraya çıkmaman lazım. Böyle bir yükseklikten aşağı baktığımız zaman bile böyle bir eğilip baksak o zaman bile bir ürperiyoruz. Adam burada şu alete biniyor ya. Bu aletten de binip de düşmeyen yoktur herhalde. Bu gerçekten saçmalık. Aynen, dönemezsin öyle ya. Tabii basket de oynaman lazım. Oh. Wow, wow, wow. Cool hareketler. Ama tehlikeli, ne gerek var? Bu bir spor mu? Bir saniye. Abi yok artık ya. Şaka gibi. Düşüyordu, alet düşüyordu. Bu bir spor mu? Yoksa bu adrenalin tutkusundan gelen bir şey. Bilenler yazsın yorumlara. Bu videoya bakalım. Ne yapıyorsun kardeşim? Sadece bir elinin kaymasına bakar ya. Abi ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan? He?
Sadece bir elin kayabilir. Yok artık, yok artık. Yani bu videonun korkutan kısmı orada öyle durman değilmiş. Herhalde şimdi karşıdan karşıya atlayacak. Yok artık. Ya hiçbir... Abi atladığı yere de bakar mısın? Atladığı yere bakar mısın? Hiçbir güvenlik önlemi <laughs> güvenlik önlemi yok. İp falan yok, bir şey yok. Tek güvenlik önlemi o günkü şansı bence. Bu neymiş? Bak kaydı ayağı mesela, gördün mü? Bak. Yani diğer videolarda da kayabilir. Kayabilir abi. Buna bakalım. Kaç katlı burası ya? 10 katlı yer. Herhalde şey diyor galiba. Buradan düşersen bu demirlere falan zannetmiyorum ama. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Atladı bu. Çok güzel. Aç artık. Ha, aç artık yani. Neredeyse arabanın üstüne düşüyorsun. Şuna bakalım. Oğlum ne yaptın lan? Yükseklik onlara yüksek de gelmiyor sanırım. Bunu geç. Evet, bu video telafisi yok bunun. Aşağısı tamamen tutunabileceğin, takılabileceğin hiçbir yer yok orada. Wow, bu cool. Bu güzel. Denenebilir. Siz yine de denemeyin. Eğer bu işte tecrübeniz yoksa denemeyin. Ayakları bir titriyor onun. Bir saniye. Yok, hazırlanıyor. Evet, burada bir kendini hazırlıyor. Wow, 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 bro. Bence orada balkon gibi bir şey var.
Kesin ip var.
O kadar yapamazsın. <laughs> Yapamazsın. Yapmaman lazım.
Aynen, saati kontrol et orada. Ölümüne kaç dakika kaldığını mı kontrol ediyor artık? <laughs> Ne güzel bir espri. Sen ne yapıyorsun? Bakalım. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsun? <laughs> Sen deneme kanka. Sen o yüksekteki videoları sen deneme ya. Manyak mısın? Bu nasıl bir şey? Abi böyle duramazsın. Oğlum şaka mısınız ya? Yok artık. Acun gibi yok artık.
Yok artık. Bu ne abi?
Tabii arkadaşlar şöyle bir şey de var. Mesela yani bunlar başarılı olmuş videolar. Bence bu işlerde başarısız olan da çok fazla insan vardır. Wow. Wow, bu keyifli bir şey gerçekten. Bak bunun tehlike oranı bence düşük. Hem suyun üzerindesin hem de paraşütle atlıyorsun. Keyifli bir şey. Hoşuma gitti. Şu çocuk çok çılgın. Bu delirmiş. Bu sanırım bu videoları çekmeyi bırakıp modellik yapmaya başladı. Artık çekmiyor diye biliyorum. Burası Dubai, Palm Jumeirah'ın olduğu yer. Çok güzel bir manzarası varmış buradan da. Ama bu manzarayı izlemek için buraya gitmene gerek yok. Güzel yerler söylerim. Oralarda izleyebilirsin. Oğlum! Bir şey söyleyeceğim. Oradan nasıl kurtuldun ya? Herhalde elleriyle sola doğru gitti. Sonra oradan kalktı mı? Ne yaptın? Oğlum manyak mısınız ya? <laughs> Şu binayı biliyorum. Burası da Dubai. Bu benim yaşadığım yer. Marina bölgesi. Bu binayı biliyorum. Benim yaşadığım yere bir iki dakika uzaklıktaki bir bina. Burayı yürümeyi boş ver. Sadece bu aradaki kirişin üzerinde yürümek bile korkunç derecede <laughs> ciddi derecede korkunç. Burada yürüyorsun. İnanılır gibi değil. Bu ne? Bu ne? Ay bak bilerek mi yaptı orada? Resmen eli kaydı gibi. Bak mesela bu videoda dengeni kaybettiğin zaman ayağını atacağın bir yer yok, anladın mı? Ayağını atacağın yer sağ taraf uçurum. Bu video tamamen Dubai'de çekilmiş. Arkadaşlar Dubai'ye gidin, daha güzel şeyler var yapabileceğiniz ya. Gökyüzünden mi hoşlanıyorsun? Gökyüzünde yemek yiyebileceğin yer var, restoran var. Onlar bunlar için sıradan <laughs> şeyler artık. Bu da çok çılgın derecede tehlikeli. Abi nasıl kayıyorsun ya? Son dakikaya kadar bak. Abi direkt aşağıdasın ya. Tutunabileceğin hiçbir yer yok. Hiçbir koruma, güvenlik önlemi yok. Korkunç. Hayır ya. Bak bak bak. Koşmaya nasıl başlıyor? Adım atamayacağı bir yer normalde. Ya burada koştuğu zaman durmaması lazım ya da hızını azaltmaması lazım, ya arttırmaması lazım. Burada koşmayı bıraktığın anda <laughs> devamını söylemek istemiyorum. Bu sıradan bir şey geliyor artık. Dalga geçiyor. Bu çok rahat hareket ediyor burada.
Erkek arkadaşına bu kadar güvenebilecek kız kaldı mı gerçekten? Aynen. Tam scooter sürmen gereken bir yer. Oh, tam yeri ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bak sen nerede sürüyorsun? Bunu da geç. Polis orada onu bekliyor bence.
Bu arkadaşımızı gözaltına alın.
Sen atladıktan sonra kardeşim. Sen gel buraya diyor. Ben seni alırım. Oh! Oh, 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 oh. Mesela bu yaşanan kazalardan biri. Ama manzaraya bakar mısın? Manzara harika gerçekten. Ya bir de buraya çıkarken yoruluyorsun. Kalp atışın hızlanır, yorgunluk oluşur kaslarında. Olabilecek tehlikenin ihtimali artıyor bence. Lan! Lan! Oo! Oo! Gördün mü? İnce bir tel vardı. Tele takıldı burada. Bunun için yapma diyorlar <laughs> sana. Yapma bunu. Oo! İyi, kapalı bir alanda. Bak rüzgar falan esiyor. Sen yüksekte gibisin. Bak yok artık, bu nasıl bir giriş? Abi bak bu izlediklerimiz arasında en tehlikelilerden biri bence. Ha, bu çılgın bu çocuk ya. Atladığı zaman çok iyi ayarlaması lazım atlayacağı yeri. <laughs> Umarım çok yaşarsın. Oğlum videoyu çeken de çok acayip bir yerde duruyor bak. Hani tam açıyı alabilmek için çok uca gitmiş. Videoyu çeken de deli. Çok ufak bir dokunuş değil bu. Böyle bir yer için değil bence. Ya bir şey söyleyeyim mi? Biraz fizik biliyorsan bu. Yani çok ucu bile takılsa bu. Düştü mü? Atladı mı? Yok düştü ya. En azından oraya bir ayağınla bas, oraya bir kontrol et ya. Kanka bunu ben de yaparım. <laughs> Bunun diğerlerini izleyince denemeyin bunu. Denemeyin arkadaşlar. Bunlar da artık <laughs> tehlike düzeyini nasıl arttırabiliriz alçak yerlerde <laughs> ona uğraşıyorlar galiba. Burada çok bir şey yok. Biz neler gördük, değil mi? <laughs> Biz neler gördük.
Bize kimler geliyor?
Evet. Oo. Burada bak işte. Olmadı. Oo, oo, oo. <laughs> Yani ayağın takıldı orada, sendeledin o kadar mı? Bak bu hareketi yapması burada olduğu yerde düşecekti. Ama en azından hop uçurumdan aşağı düşmek varken sakın sakın. Tehlikeli arkadaşlar, denemeyin. Bu videoda kesinlikle denemememiz gereken şeyleri izledik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.